Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, kariyolalarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
As Adana, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10. Efe Tur, Adapazarı, Düzce, Zonguldak, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10. Sakarya VIP Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10. Pamukkale Turizm, İstanbul, Lüleburgaz, Kırklareli, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10:10. İstanbul Kalesi, Kamil Koç, Çanakkale, Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Saat 10:10. Özlem Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10:16. Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İstanbul Kalesi. Saat 10:15 Esadaş, Demir TV iyi yolculuklar. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10:19 Öz Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 Siirt Kurtalan Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 10.30 Kamil Koç. Saat 10.30 Van Yolu, Ankara, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 10.30 İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Erciş Seyahat, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.